Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta nasıl skin yapılacağını veya yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Şu ekrandan dolayı bir şey yok. Ekran fark etmiyor. Yani ne isterseniz yapın. Chrome'a giriyorsunuz, durun. Şunu da kapatalım. Şuraya skin yazıyorsunuz ve skin. Evet, ne yapalım? Skin diyorsunuz. Bence en kaliteli yer bura. Yani Minecraft Skin Search. <coughs> Ben ne kadar bu kadar çok hapşırıyorum ya. <coughs> İşte arkadaşlar. Mesela şu skin'i beğendim. İsmi Cambridge Play. Onu aldırmamız gerekmiyor. 194. Güzel değilmiş. Şuna bir cep yazak. Onu bir yazıyormuş. The Pro Gamers neymiş? The Pro Gamers'ı kullanalım. Eskiden böyleydi. Böyle daha güzel bence. Ve böyle devam edelim, evet. Geç. Aa, Batman. Ben şunu kullanacağım. Draw Z Z Draw Z Z. Arkadaşlar ben Minecraft'a girip ve arkadaşlar Minecraft'a giriyorum şu an. Bekleyelim. %100 oldu, evet. %100, %100. Şimdi onun ismi neydi? İsmini kopyalayabilirsiniz de. Yapın. Kopyala. Bura. Ctrl Z, Ctrl Z. Draw. Play diyorsunuz. 1.7.2'de oluyor. Ay, bekleyelim. Beklemenin mantığı yok. Mantıklı şekilde. Şimdi bekliyoruz. Minecraft açılıyor. 1.7.2, evet. Yay. Tek oyunculu video yer benim ilk başladığım yer. Seçilen dünyada oynan diyelim. İlk başladığım yer niye hep oynuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar skinimiz oluyor. Diğerleri gibi 1, 2, 3 dosyalı değil. Sadece 0 dosyalı arkadaşlar. Nasıl kopyalayacağım derseniz aklınızda da tutabilirsiniz. Kopyalama için Ctrl V'ye tıklayabilirsiniz. Ve arkadaşlar bu kadar kolay. Yani diğerleri yapıyor. Sinir oluyorum ben. Ama şimdi oynuyorum. Ben de skinle. Ve arkadaşlar hepinize hoşçakalın. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay. Ve bye.